Rumble meta'ya girmedi. Biz meta'ya sokmaya çalışıyoruz. Karşıda Karthus Jungle varmış. Ne alınabilir ya? Aha. Bu ne lan? Karthus dünya birincisi falan mı? Bir kontrol edeyim bakayım. Normalde bakmam da. Karşı Karthus. Dünya Karthus 477.siymiş.
Wow!
Bir de vurmanız lazım. Vur. Lan niye gidiyor? Anasını sattıklarım. Ya of. Niye leashlendi ki bu kadar? Nasıl yani ya? <laughs> Oğlum Karma sen gerçekten aptalsın lan. 2 dakika yardım etmedin gidip öldün ya. Normalde base atsam daha iyiydi neyse. Karthus beni nasıl gördü? Karthus niye öyle bir rotasyon yaptı? Karthus seni ıslak sopayla dövmek lazım Karthus, biliyorsun değil mi? Kanka orayı nasıl keseceğiz? Tamam hadi geldim. İyi bari. Garanti kill olsun diye birkaç hit yedik ama. Ah. Flash atacaktım da yani niye oradan kaçtı? Neyse. Bütün planlarım düştü şu an. Almalı mıyım Karamür? 6 olursak çok iyi olur şurayı itince ya. Gel. Şimdi gelmen lazım. Nereden? Ghost mu bu adam? Bu ne oluyor lan burada? Aklıma farklı şeyler vardı. İstediklerimi şu an anlık olarak başaramıyorum. Ghostluyorlar galiba. Oğlum beynim yandı lan. Aa, aptal gibi vurdum. Hayır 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 hayır. Oğlum nasıl bir ulti o? Beynim durdu durdu. Neyse. Beynim durdu. Lag yaşadım. Pardon chat. Böyle attım ulti.
Nice nice nice. Oğlum çok kastım lan. 10 saniye var ulti. Her türlü bu base'i tekrarlayacağım yani. Son 7 saniye veriyorum sana. Gerçekten stun'ını beklettim mi kardeşim? Go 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 go. 3000 parayla şov yapıyoruz ya. Aldık bu kuleyi bu arada by the way. Oha, almış elem eşyasını. Vur vur vur, challenger olacağım. Bye, 3600 para. Oğlum ne kastım lan, bu Rumble neymiş? Oha, eşyalarıma bakın. Ne bu, Rumble main mi? Kardeşim yani bunu cevabı siz verin, ben vermeyeyim chat. O bana çarptıysa ben hiçbir şey bilmiyorum. Bir canla kaçtı adam. Nasıl yani? Flash atıldı mı acaba? Go go go. Hızlıyım ya. Hop hop. Bir orada bir burada oğlum, şuna bak. Oh. Üzerine bir de midi ittiririm. Cayır cayır yanın anasını sattıklarım. Normal topa gitmeme hiç gerek yok. O zaman gitmeyeyim. Bir dakika. Çok mantıklı gitmemem. Oh shit man. Senin ölümün de kardeşim bu. Ben seni nerede keseceğimi gel. Allah için gel yani. Nerede öleceğini sen de biliyorsun. Bana iki sen... Allah. Siz... Pembe mi vardı yoksa sonradan mı düştü bu pembe? Güzel çar ya. Sokarım. Sokarım. Bunu da herkese yapmam chat. İzleyin şimdi. Pa! Nasıl ya? Oğlum ne oluyor lan? Smurfliyoruz. Sokarım. Anasını sattımın geldi.
Birebir gel. Shadow Flame mi Void mi? Elo kömür değil, B1. Müsilaj Elo. <laughs> Oha 306 AP olduk lan. Rumble alınmaya başladığına göre bir iki haftaya Challenger gelir. Void kaç santim? Kilometre kardeşim. Ben onu keserim bu arada. 100 MR önemli değil. Ama çok erken de aldım. Vur vur vur. Tam o zaman da atacaktın. Oğlum ne vuruyorum be. Ne vuruyorum ya. Yemin ediyorum çok vuruyor oğlum Çağır. Yani Rumble Jungle olsa da olmasa da artık 8-9 level'dan sonra çok güçleniyor. Yani 8-9 level'a kadar dayanmak önemli şu an sanırım. Ya Challenger elo olmadığı sürece oynarım diye düşünüyorum. Challenger'da da oynarım. Oğlum
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
çok vuruyor. 650 gold kasmışım lan 20 dakikada. Ejder'i de almak zorundayım şu an. Rumble metada değil, biz oynuyoruz. Hayatınızda hiç bunu yapan gördünüz mü? Ben de görmemiştim, olmadı.
Senin kafanı.
Beni var ya. W atabilir. Ya Rumble oynarken şöyle. Ya ben çok oynadığımdan biliyorum oynamayı. Şu an ormanda çok güçlü değil. Ama iyi oynadığın sürece her karakter iş yapar. Yani mesela ben West Diamond 1 Elo'dan bahsediyorum şu an. Çok önemli bir elo değil yani. Ya West Diamond 1 TR'deki bütün elo'lara eşit. O yüzden Türkiye serverında da istediğin şampiyon oynayabilirsin. İyi oynadığın sürece. Meta şampiyonları sadece daha iyi oluyor. Ama ne kadar iyi oynadığına göre değişebiliyor. 8-9 level'dan sonra gayet okey bir şampiyon bu arada. Ultisi de bak geldi bile bak. Görüş olmayan yerlerden gitmeyelim arkadaşlar. Şuraya girsenize be. Oy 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 oy. Ultiye bak ultiye. Ah be, niye Zhonya basıyorsun Vahit? Var mı bir açıklaması? <laughs> Aha.
Başka bir şey ya benim düşüncem neydi biliyor musun Zhonya'daki? Kai'Sa bana auto atak attıktan öldüm. Kai'Sa bana auto atak atıp da ultiyle kaçmasın diye yaptım. Şimdi shutdown'ları vermeden base atalım bence. Ha, <laughs> ölecek ki o. Bir dakika chat. İlgileneceğim size de. Aman aman aman. Aman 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 aman. Ah Zhonya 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 yok Zhonya ya. Q'sunu nasıl yedim Lux'ın? O kadar dikkatli oynadım. Pardon ya chat. Puh. Oğlum 1100 altın kasmışım lan. Oğlum çok güzel rün bu. 26 dakikada full build'im he. Ölmesem full build zaten. İksir alayım üstüne al. Full build. Ne? Baron mu aldılar? Oyunu kaybetmeye oynuyoruz herhalde. Neyse taşırım ben. Güzel. Bir skill atsaydın iyiydi bence. Anasını sattımın.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. All systems set to awesome. Good guy, more like best guy.
Bu anasını satayım ya. Çok kötü oynamadım mı ya? Çok kötü oynadım ama burayı bu kadar kötü oynayamazdım ben. Benim başka bir fikrim vardı burada. Kai'Sa full AP mi? Bir dakika ya chat. Maçı kaybedersek çok ağlarım. Çok kötü oynadım ben burayı ya. Neyse çok sıkıntı değil şimdilik diyelim ya. Bunu kaça satıyorum? 1120. 2K desen 300'de borca girsen 2300'e bir şey alamam herhalde. Bunu alabilseydim satardım şimdilik. Sonra Rabadon'a çevirdik. Neyse. Void'i boşuna mı aldım? Yo. Void Staff yerine Banshee al. İki tane MP eşyasına gerek yok. Yok. Aynı fikirde değilim. Rabadon lazım ama. Benim ultimle play yaparsak. Of. Aa şey atamadım. Bir tane atacaktım alt tarafı. Tam kaça satılıyor? 1120. 2200, 2300'de 300'de borca girsem. Aa, baron varken base attım lan Dragon. Ay my bad. Ay! Oğlum harbi zayıflamışım lan. Neyse salsınlar bari. My bad. My bad, my bad de bizimkiler ölmesin lan. Burası hep my bad ha. Aldın onu Ezreal, sıkıntı yok. Şunu da aldın.
Rampage.
Kesinlikle öldüm bu arada. Tamam, adamlar çok kötü oynadı. My bad ama okey, aldık yine 4 ejderiz. Tak tak. Bunu almama gerek bile yok ama 18 etsin bizi. Let's go. Base base base. İksir acil. Oğlum 1330 para kasmışız ekstradan. Geliyorum, flash'ım da var. Kimi teklesek? Kai'Sa'yı tekleyeyim ama Zhonya'sı var. Lux'ı tekleyeyim. Oha, Lux'ın eşyalara bak. Direkt EQ'ya ölür o. E 1K vurur benim E şu an. Oha ne 600 600 vuruyor lan. Ay kötü flash. Nice. Nice. Nasıl yani? Baron? Oha. Kanka yemeyelim onu. Cooldown'u düşüyor. Çok vuruyor adam. Aa, bir önüme geçsin acil. Çık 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 çık. Kes ya da çık. Çıkmazsak lose. My bad. Zhonya'sı vardı adamın, unuttuk ya. R'mle yapamazlar bu arada. Acil gidersem oraya. Öldü ki. Aa, baron bitmiş lan. Düş kanka, öyle uçulmaz. Nasıl uçuyor lan öyle? Koyusu oradan oraya. Güzel R attım bu arada yine de ne olursa olsun. Hani en iyi oyunumu yapmadım belki ama 13'e 3'e 13 oynuyorum yani. Yine de. Sen kime ulti attın lan? Lol. Lan baksana 450 450 vuruyorum. Rumble mı alacaksın yaptı Lissandra? Acaba? Tabii Rumble alacağım. 36.750 vurmuşuz. D1. S artı aldım.